Arkadaşlar herkese merhaba. Yanımızda güzel bir kedimiz var. Yağmur da yağıyor. Önce aracı size şöyle bir göstereyim. Gelin beraber köy yollarında birazcık sürüş yapalım. Şimdi sürüşümüze başlıyoruz. Güzel bir köy yollarında video çekeceğim. Şu şekilde aracımız iki bin motor. Güzel bir kedi. Benim en çok sevdiğim kedi, kedi kasalarından bir tanesi. Dışarı biraz yağmurlu. Şöyle camı sileyim. Şimdi çiftlikten çıkacağım. Köy yollarına doğru ilerleyeceğim. Bizim köyümüz Malatya'da. Eski Malatya, Battal Gazi olarak geçiyor. Buranın yollarını da seviyorum. Dedim burada güzel bir video çekeyim. Hem de yağmur da yağıyordu. Gerçi şimdi biraz güneş açtı da. Şöyle güzel bir pop sürüş yapalım sizinle beraber. Ana caddeye doğru ilerliyorum. Arkadaşlar inşallah açıyı beğeniyorsunuzdur. Açı çalışmaları yapıyorum böyle deneme falan. Güzel açılar yakalamaya çalışıyorum. İnşallah güzel olur. Şöyle başlayalım. Aracımız yüz seksen dört binde, iki bin on yediden beri sıfırından beri bizde. Gayet memnunuz. iki bin motor, manuel Comfort Line olarak geçiyor. Donanım olarak da gayet iyi yani. Otomatik farımız var, otomatik sileceğimiz var, e, Bluetooth'umuz olsun var, hız sabitlememiz var. Çoğu donanıma sahip. Bunların Highline'ları biraz daha dolu oluyor. Bir de D S G şanzımanla geliyor. Bizimki beş ileri manuel bir şanzımana sahip. Aracımızın çekişi falan güzel. Özellikle araç yüklü olduğu zaman arka kısmın oturması daha da güzel oluyor. Normalde bu araç arka kısmı makaslı sistem. Ee, yük olduğu zaman daha iyi oturuyor. Şimdi böyle kanal var solumuzda. Böyle tek şeritli gidiş geliş bir yol. Beraber dikkatlice buralarda biraz gezelim. Hem bizim köyümüzü görmüş olun istedim. Hava da yağmurluydu. Ee, tam yola çıktım, yağmur kesildi zaten. Şöyle hatta biraz daha sileceği açalım. Camımız silinsin. Malatya'da depremden sonra buralar biraz daha canlandı. Herkes köy evi yapmaya falan başladı. Normalde bu kadar kalabalık değildi buralar da. Sonradan deprem olunca Malatya'da bu tarafa doğru insanlar geldi. Yolumuzu verdik, devam edelim. Böyle için hem de yol dar. Ee, karşılıklı olarak yol verdiğimiz zaman en azından trafikte daha güzel bir sürüş sergilemiş oluyoruz. Şöyle size göstermek istedim etrafı. Görüyorsunuz şu taraf bayağı bulutlu falan güzel. Aracımız kedi. Biraz kirli, kusura bakmayın ama yollar falan da hep çamur. Yol çalışmaları var. Yağmur da yağınca iyice kirlendi. Size şöyle bir de önden bir görüntü alayım.
Bu araç benim en sevdiğim kedi modellerinden bir tanesi. Benim baksanız arkadaşlar, daha tam gaz bile değilim. Anında alıp götürüyor ya. iki bin motor olunca bir de hacim de var. Bunlara şey yapıyorlar, Stage bir yazılım falan yapıyorlar. O zaman daha da güzel oluyor. Hatta böyle turboyu falan büyütüyorlar. Instagram'da görmüştüm. Yazılım falan atıyorlar. Mükemmel derecede yürümeye başlıyor. Hacim de olduğu için Leon'larla falan kapışıyor hatta bir dörtlerle, yazılımlarla. Bunun yanına yanaşamıyorlar zaten. üç, üç yirmilerle falan da sanırım yarışıyorlardı ama tabii bunun yapılmış versiyonu yani iki bin hacimli motor bir de yazılımlı falan. Acayip yürüyor. Burası da eski Malatya arıtma tesisleri diye geçiyor. Şöyle sağa dönelim. Buradan düz burası baraja gidiyor. En aşağı gittiğimiz zaman baraj kısmı. Şurası da arıtma diye geçiyor sağ taraf. Sol tarafta böyle bahçeler falan var. Baraja baksanıza direkt bırak beni gideyim diyor. Arkadaşlar şimdi açıyı değiştim. Daha demin geniş açıdaydı videoda. Şimdi bir de normal açıyı aldım. Bakın hangisi güzel, yorumlara yazın. Ona göre videoları çekeyim. Ee, gideceğimiz yeri de söyleyeyim. Şimdi e, seraya doğru gidiyoruz. Çiftlikten çıktık. O da eski Malatya'da. Güzel bir sera var burada, çiçek serası. İçinde bayağı değişik bitkiler falan da var. Şimdi hatta orada gittiğim zaman size güzel görüntüler alacağım. Bizimkiler orayı bayağı seviyor. Onları şimdi götürüyorum oraya doğru. Normalde buradan da çiftliğe gidiliyor ama köprü yıkıldığı için geçiş yapamıyoruz. Burada şöyle bir kases var. Hafiften yavaş geçelim. Hatta şurada ee, Butik Botanik Aydoğan yazıyor. Şimdi şu ileride zaten sera. Seraya geldik sayılır. Bayağı değişik bitkiler falan var ya. Bunların bir de internet sayfası da varmış. Bayağı bir şeyler burada yetiştiriyorlar. Şöyle aracımızı park edelim. Size oradan güzel görüntüler alacağım zaten. Aracımızı görüyorsunuz, bayağı kirlendi yağmur yağdığı için. Şimdi gelin beraber geçelim içeriye doğru. Şu bulutlar falan bayağı güzel. Böyle manzaraları ben sevdiğimden size de göstereyim diyorum. Şurada normalde dediğim gibi köprü vardı. Şurada elim netlerse şurada işte bizim çiftliğe gidiyordu. Fakat o köprü depremden yıkıldığı için yoldan gidemiyoruz. Mecbur şöyle ta dönüp dolaşıp şu taraflardan şöyle dönüp dolaşıp o şekilde gidiyoruz. Bura olsaydı daha pratik gidiyorduk. İnşallah onu da yaparlar. Geldik, zile bastım ama daha kimse açmadı. İnşallah varlardır ya. Size güzel görüntü alacağım. Şöyle içeri tarafta güzel şeyler var. Şimdi geldik buraya. Çok güzel çiçekler var. Size şimdi görüntülerini göstereyim. Bayağı güzel bir botanik. Çok güzel olmuş.
Yağmur bastırdı, sese bakın. Bahar yağmurları bayağı iyi yağıyor. Şöyle çiçekler mükemmel ya. Çok güzel botanik, buradan alıp eve Kayseri'ye götüreceğim. Acayip iyi. Buranın kaktüs bölümünde şu, buranın böyle en dikkat çekici kaktüslerinden biri. Şu yerdeki de çok değişik. Şöyle çıkmış bu tarafa doğru böyle. Buradan böyle kafamın üstünde de ayrı bir detay var. Ahtapot gibi bir şey. Şimdi şöyle bayağı bir çeşit aldık. Şöyle cam güzeli de aldık. Toprak falan da aldık. Bunlar toprağı falan güzel oluyor. Hadi gelin gidelim çiftliğe. Yola çıktık çiftliğe doğru. Güzel çiçekler aldık ama. Almak isterseniz internet sayfaları varmış zaten. Şu bagajdaki çiçeği bir içeri alalım. Devrilmesin. Çiçek devrilecek arkadaşlar. Onu bir alayım da ben hemen. Devrilmeden şunu içeri anneme vereyim. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Mükemmel değil mi? Evet, şimdi sürüşümüze başlayalım arkadaşlar. Araba kullanmayı biraz unutmuşum ya. Otomatik süre süre alışkanlık olmuş. Buraya da böyle fırın falan açılmış, güzel olmuş. İnsanlar bahçesine, çiftliğe falan giderken alışveriş yapabiliyorlar. Şimdi geri aynı yola doğru çıktım. Şu camı geri kapatayım, size ses olmasın. Heh, şu şekilde geri yolumuza gidiyoruz. Yine aynı şekilde tren köprüsünün oradan. Bu sefer yine düz, düz mü gitsem acaba, diğer yoldan mı gitsem? Bu sefer düz gideyim arkadaşlar. Düz gideyim. Demin buradan bu şekilde geçmiştim videoda. Şimdi geri aynı istikamette gidiyorum arkadaşlar, bakalım. Çiçekleri aldık, güzel oldu çiftliğimize. Bazılarını da eve götüreceğiz zaten Kayseri'ye. Annemle teyzem çiçekleri bayağı seviyor. Hediye de almışlar. Şu manzaralar nasıl sizce? Şu kornetçi bize su sıçrattı. Çamurlu ya, şunu bir geçelim. Hemen şöyle sollamamızı yapalım arkadaşlar. Bastık, geçtik. Direkt. Araç güçlü olduğu için zaten direkt geçişler falan rahat oluyor ya. Kullanması çok rahat. Şöyle çiftliğe doğru girdik. Burayı da çekeyim dedim size. Kuzenim var, bisiklet sürüyor bakın. <laughs>
Arkadaşlar abim beni video çekecek, ben de bisiklet süreceğim.
Hadi bakalım. Videoya çıkmak istiyormuş, onu da ekleyelim şöyle. Hareketlere bakın ya. Motorcu olacağım diyor. Başkan dikkat et, yapma öyle, yapma. Harekete bak. Tamam.